Herkese merhaba arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şu anda canlı yayında binlerce kişiyle sarı mumyayı açıyoruz efendim. Sarı mumya ile ilgili de iki tane efsane taktik var. Bunları da sizlere videonun içerisinde göstereceğim arkadaşlar. UC hilesi mi varmış, işte bilmem ne mi varmış. Bunları tabi yayındakiler göremeyecekler. Sadece videoya özel olacak ve YouTube'da paylaşacağım. Ve ben çok fazla lafa uzatmadan direkt ilkini vuruyorum. Direkt alalım gidelim, bu videoyu da TikTok'a atalım bence. Bence çünkü çok fazla UC harcamak istemiyorum. Selamun aleyküm dedik ve başladık. Umarım güzel şeyler çıkartacağız. Dediğim anda mumyayı alıp gidersek burada benim için bir bayram olur efendim. Mumyayı alalım gidelim. Bak gerçekten hiçbir galiba YouTuber çıkartamadığımı bilmiyorum. Emin değilim. Arkalarından da konuşmak istemiyorum. Şöyle bizim her zamanki taktiğimiz ile başlayalım. 3 tekli 1 onlu. Efsane 31 taktiği. 31 taktiğini bilenler şu anda yayına like atıyorlar. Şu bir. Efsane 31 taktiğiyle güne başlayalım. Şu bir. Akşamleyin ben dayanamadan 2 tane açtım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Şöyle üçüncüyü açtık. Sonra bir tane de beşli vuracağız. Burada onlu vurulmuyor çünkü beşli vuracağız. Orada nasıl olacak bilmiyorum valla. Arada duracak, bedavaya mı çevirecek bize bilmiyorum. Şöyle de vuralım. Sonra tabii ki burada 3 tekli bir onlu taktiği işe yaramayacak. Onun da eminim çünkü bu kitli. Yani abi bak bir tane hile gibi yani şey getirmişler, çark getirmişler. Dolandırılıyoruz. Yani bunu adım gibi eminim dolandırıldığımıza. Çünkü abi bunu niye kitli yapıyorsun? İlla 5 taneden bir kere döndüreceksin. Mumya mı lan bu? Geliştirilebilir set mi bu ya? Arkadaşlar biz boku yedik gibi duruyor. Biz buna galiba 21 küsür bin UC'yi harcayacağız. Doya doya da alacağız gibi duruyor. Bu arada bunu bedava çevirme taktiklerini de göstereceğim efendim. Nasıl kazanacağınıza dair. Onları da dediğim gibi videoda artık onlar videoya koyacak. Çünkü şu anda yayında gösteremem. Yasak. Banman yeriz. Şöyle bir tane daha bedava çevirelim. Ya bunu böyle toplu yapamıyor muyuz? Mesela ben 10 tane hak alayım. Güzel. En azından destansı setimizi temayı çıkardık. Güzel. Bunu uygula diyelim. Bir temaya bakmak istiyorum. Bir saniye. Şöyle bir temaya bakmak istiyorum. Tema bu arada çiçekmiş. Neyse devam edelim. Temayı çıkardık. Şimdi bu temalar çıktığı zaman da parçacığa dönüşüyormuş galiba. Emin değilim. Onları da denemiş olacağız. Test etmiş olacağız arkadaşlar. Şöyle birazcık şey gideyim. Tekli gideyim. Bu arada destekçi olan kardeşlerim için de açacağım arkadaşlar. Yayında en çok destek olan kimler var? Sarışın var. Şunu bir sarışın için açıyorum. Şöyle. Şöyle bir sarışın için açalım. İnsanların şansı için açalım. Belki biz bir şey çıkartırız. Ayrıca Karamamba için. Şöyle Karamam yayında şansına. Karamamba'nın şansına da hadi geldi. Yani şu üçlüden başka da bir bok vermeyecek gibi duruyor. Bilmiyorum. Ayra Hanım için, eski baby'si için bir tane açalım. Şöyle. Buradan da bir şey çıkmadı. Başka kim var? Halit kardeşimiz için açalım bir tane de. Şöyle yapıştıralım.
Bu arada destek olan kardeşlerimize bundan sonra 5'li açacağım, haberiniz olsun. Sırada üst sırada olanlara şöyle bir tane daha ben vurayım. Arkadaşlar bugün almayı düşünüyorum. Çıkarmayı düşünüyorum. Ben hiçbir kıyafete bu kadar ucu harcamadım bugüne kadar. Yine bundan sonra da umarım harcamam. Çünkü ben normalde harcayan bir insan değilim. Biliyorsunuz kolay kolay. Şöyle bir tane tekli vuralım. Hadi bismillah. Allah'ım ne olur. Hadi bak. Erkenden alalım gidelim be. Uğraş. Abi niye sürekli üçlü geliyor? Beşli gelse ya. Beşli gelse ne olacak? Yani çükü mü düşecek yani? Beşli gelse çükü mü düşecek? Allah'ını seversen ya. Bu arada Beşiktaş kardeşim için bir tane vuruyorum. Bize destek yollamış. Teşekkür ederiz. Şu anda top noktada. Bir tane klasik sandık verdi. Şu arka planlardan çıksa güzel olacak. Arka planların dönüşmesi tatlı oluyor çünkü. Hadi koçum. Arka plan ver bari. Buradan bir bok çıkmayacağını bunu gene Beşiktaşlı kardeşimiz için açıyoruz. Bize destek yollamış canım kardeşim. Sağ olasın kankam. Kesene bereket. Beşli geldi. En azından şansımız biraz daha artmış oldu. Var mı başka ilk üçe giren? İlk üçe giren kimse var mı? Şirin Baba Gaming kardeşim için de bir tane vurayım. Umarım şansınız bize uğurlu gelir. Umarım şansınız bizim için uğurlu olur arkadaşlar. Derken güzel güzel. Kankacığım teşekkür ederim. Şirin Baba. Cansın ciğersin. Bu kaç parçacığa dönüşüyor, bu önemli. Bunu kaç parçacığa dönüşüyor önemli. 50 parçacığa dönüşüyormuş. İnsan bir 75 falan yapar. İnsan bir 75 yapar, 100 yapar. 500'e satmasını biliyor. 500'e satmasını biliyor. Ama geri alırken şeyi alıyor, 50'yi alıyor geri. Böyle dolandırıcılık olmaz. Birazcık tekli devam edeceğim şansıma. Birazcık efendim, birazcık ufacık bir tekli devam edeceğim. Bir tane daha beşli. Şöyle bir tane daha vuralım. Şu bak bak istemiyorum. İstemiyorum. Bol bol arka plan ver bana. Bol bol arka plan ver. Arka planla yapıştıralım. Şöyle bir tane daha bastım. Bir tane daha bastım. Evet. Evet. Birazdan göstereceğim arkadaşlar. O bedava işler bende. Rahat olun. Bunu kimin için açayım? Bakayım. Sırada kim var? İlk sırada kim var? İlk sırada Ayram teşekkür ederim. Sana iki tane. Sana iki tane. Kız 216 destek atmış. Teşekkür ederim. Sana iki tane. Bir üçlü verdi bize. Sana iki tane. Bir tane bundan yapıştırdım. Hadi animasyonu geç dedim. Kötücü geldi. Aldık mumyayı. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Mumyayı çıkartan ilk YouTuber olamadık. Mumyayı çıkartan ilk YouTuber olmak istiyordum ama gerçi çıkartan oldu mu bu arada? Yani ben hiç inanmıyorum çünkü. Gerçekten Muaz Reis'ten de destek gelmiş. Bir tane de Muaz Reis için yapıştırdım. Bir tane de Muaz Reis için yapıştırdım. Muaz umarım bana çıkartırsın. Muaz Reis için de yapıştırdım. Muaz'cığım umarım bana güzel bir şeyler çıkartırsın. Gerçekten seni çok severim Muaz. Senin yerin bende ayrı ama yani abine layık gördüğün şey de şuysa gerçekten benim canım sıkılır burada. Çayımdan bir yudum alacağım. İnşallah çıkar da ekrana tükürürüm. İnşallah.
Çıkmadı. Canımı sıktı bu durum. Bu durum canımı gerçekten sıktı. Turgut Reis'ten destek gelmiş. Bir tane de Turgut Reis için vuruyorum. Arkadaşlar YouTube'dakiler siz diyorsunuz ki abi sen deli misin, ne yapıyorsun falan filan. Biz arkadaşlar TikTok'ta da yayındayız ve şu anda yayında 1200 kişiyiz TikTok yayınlarımızda. O yüzden deli gibi hareketler yapmayın. Beni deli sanabilirsiniz, haberiniz olsun. Bu arada bir bağış gelmiş, görmedim. Muaz'dan gelmiş, 10 TL yollamış YouTube'dan bizlere. Teşekkür ederiz. Cansınız, ciğersiniz. Şunu Muaz kardeşimiz için inşallah Muaz. Hadi Muaz. Sana güveniyorum Muaz'cığım. Muaz'cığım. Olmadı. Şundan bir tane daha kaysan da şundan versen de bizi alıp gitsek ya. Alıp gitsek ya. Dediğim gibi demin size sarı mumyanın nasıl alınacağına dair taktikler gösterdim. Çok kolay taktiklerimiz var arkadaşlar. Bir tanesi siz bu videoyu YouTube'dan izliyorsanız açıklamalar kısmında, TikTok'ta izliyorsanız da profilimde bir tane link var. Uygulamayı indiriyorsunuz. Bu uygulamadan her gün 5000 TL ücret dağıtılıyor arkadaşlar. Nasıl yapılıyor tabii ki de. Uygulamayı indirdiniz arkadaşlar. Uygulamayı açıyorsunuz, Game TV uygulamasını. Burada aşağıda kulüpler seçeneği var. Bakın hemen göstereceğim. Kulüpler seçeneğine bastık arkadaşlar. Burada bul seçeneği var. Bul seçeneğine basıyoruz. Bul seçeneğine bastıktan sonra en yukarıda Vezir Bey PUBG çıkıyor. En yukarıdaki Vezir Bey PUBG'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Sayfayı birazcık aşağı kaydırdığımız zaman, efendim burada şimdi turnuvalar çıkacak. Bu turnuvaların hepsi para ödüllü arkadaşlar. Benim turnuvalarım 50 TL ödüllü. Bir yer daha göstereceğim size. Oradaki bütün turnuvalarda 325 UC veya arkadaşlar 100 TL ödüllü arkadaşlar. Vezir Bey PUBG Mobile turnuvaları yazıyor. Görüyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5 tane var arkadaşlar. 5'i de 50 TL, yani toplam 250 TL yapıyor. En baştakine tıklıyoruz. Hepsinde birebir aynı şekilde kayıt yaptırabilirsiniz. Buradan biletlerinizi alıyorsunuz. Aşağıda kaydol butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Buraya oyun içerisindeki ID'nizi yazıyorsunuz ki biz size doğru şekilde verebilelim Royal Pass'i veya paraları. Aşağıdan kaydol butonuna bastığınız zaman turnuvaya kaydınız tamamlanmış oluyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. 50 TL ödüllü custom room'a girebilirsiniz anlamına geliyor bu. Burayı kapatıp daha sonra yandakilere kaydırarak da tek tek kayıt yapabilirsiniz. Geldik 100 TL ödüllü custom room'lara. Bunlar 15 dakika sürüyor. Livik haritasında oluyor. Diğeri de arkadaşlar yine bul seçeneğine bastığımız zaman sayfayı birazcık aşağı kaydırıyoruz. Burada Mena Türk QR Fest yazıyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki bütün odalarda 100 TL ödüllü oluyor arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi 5 dolar ödül veriyor. Saat 5'te yapılacakmış. Geçmiş gerçi saati şu anda. Bir sonraki ne zaman yapılacak? Bunlar kayıt tarihleri, pardon. Üzerine tıklayalım. Yanlış söyledim, bir saniye. Şöyle şunun üzerine tıklayalım. Yani bu maça girip oynuyorsunuz arkadaşlar. 14 kişi kayıt yaptırmış. Custom room'lar dolu olmuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun, boş oluyor. Bu saat 10 şeyde 5'te bitmiş kayıtları bunun. Burada ne diyor? 325 UC veya 5 dolar diyor. 14 kişi katılmış. Bu 14 kişinin arasında siz de katılıyorsunuz. Erangel'da maç oynuyorsunuz arkadaşlar. Kazandığınız gibi size veriliyor. Custom room'lar boş geçiyor arkadaşlar. Benim custom room'larım dolu geçiyor ama bu Menotürk, yani Arapların olduğu kısım, göstereyim ben size oyuncularında.
Oyuncuların isimlerini de göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi hepsi Arap oyuncusu arkadaşlar. Girip bunları vurup birinci olduğunuz zaman gördüğünüz gibi bir tane bile Türk yok aralarında. 14 kişi giriyor, 100 TL arkadaşlar. Maç 15 dakika sürüyor. 15 dakikada 5 dolar yani 100 TL para kazanabiliyorsunuz. Bununla da direkt UC alabiliyorsunuz. Mesela 325 UC veriyor custom room başı. Yani her maç kazandığınız zaman bir tane bedava mumya çevirme hakkı size vermiş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de beleşe mumyalarınızı alabilirsiniz efendim. Bilmeyenler de bu şekilde bedava sarı mumya elde edebilirler. %100 garantili. 2 yıldır benim kullandığım bir uygulama ve yüzlerce kardeşimiz bu taktikle oyunda binlerce UC ve para kazandı. Siz neden kazanmayasınız değil mi efendim? Siz neden kazanmayasınız? O zaman biz de sandık açmaya devam edelim. Hadi bakayım vur. Bir bok vermiyor gibi duruyor. Ben anlamadım. Ben anlamadım. 30, 13 tane tekli bir tane onlu demiş. Kanka bir şey değişmiyor ki. 13 tane tekli açsam da yani şey kullanamıyorsun. Şansını kullanamıyorsun. Çünkü hani mumyanın olduğu yer bak. Şu mumya açık olsa şimdiye kadar ben bunu çıkartmıştım. Bak adım gibi eminim. Ben yani hiçbir kıyafete 10 küsür bin ucu harcayıp çıkartmadığımı hatırlamıyorum. Ama işte yok, kapalı anasını satayım. 5 kere de bir şans veriyor. Yani 100 kere çevirsek 20 kere bunu şans, yani 20 kere çevirmiş sayılıyoruz yani. Gerçekten çok büyük ya abi. Yani pubg Mobile yemin ederim yani. Ama şöyle bir şans var. En azından şu puan kasma sistemini getirmişler ya, o güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü diğer mumyada yoktu. İnsanlar çok fazla ucu harcadılar ve alamadılar. Burada en azından hiç şansın olmasa bile, yani bok gibi de olsa, dünyanın en şanssız insanı da olsan belli bir seviyeye gelip alabiliyorsun. O güzel bir şey. Bir takip et. 1000 oldu mu? 1000 olmuşuz. Ben halen açmaya devam ediyorum enayi gibi. Ben halen enayi gibi açmaya devam ediyorum. 1000 olmuşuz. <laughs> Arkadaşlar yayındaki kardeşlerim uyardılar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Ben daldım. Şöyle sarı mumyayı da Allah'ın izniyle aldık. Şöyle de 20K kaç gitti? 21K harcadık. 21K şöyle göte girdi yazalım. Göte girdi. Girdi. Şunu da şöyle koyalım. Paylaşalım. Hayırlı uğurlu olsun diyen herkese de çok teşekkür ederim arkadaşlar.